من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. صدق الله العظيم. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Evet, söze başlamadan, dersimize başlamadan önce dışarıdakiler de duysun da gelsinler diye sure okuyoruz. Nas suresini okuduk. Bu sene, bu dönem devamlı Nas suresini okuyoruz. Duymuşlardır. İsteyen camiye, içeriye gelir, dersimizden faydalanır. Rabbim <clears throat> anlatacaklarımızı tesirli eylesin, faydalı eylesin. Önemli konular değil aslında. Önemli olmayan bir şey olmaz aslında. Hepsi önemli de tabii farza göre, vacibe göre, abdestin adapları, mendupları, yani uyduğumuz zaman, bunları yaptığımız zaman, yerine getirdiğimiz zaman sevap kazanıyoruz, ecir kazanıyoruz, güzel oluyor. Ama bunlara uymazsak, bunları yapmazsak da bir kınama veyahut da bir sorumluluk yok. Geçenki dersimizde abdestin adaplarından ilki neydi? Birincisi, abdest alırken kıbleye yönelebilmek. Kıbleye yönelmiş olarak abdeste başlamak, abdest almak adaptır, edeptir, menduptur, güzeldir.
Şafii ve Hanbelilerde kıbleye yönelerek abdest almak bir derece daha önemli, sünnet olarak kabul ediyorlar. Hanefi'de ise mendup. İkincisi, daha vakit girmeden, yani öğlen ezanı okunacak veya ikindi ezanı okunacak, okunacak. Daha vakit girmeden, ezan okunmadan önce hazır olmak için abdest almak. Yani namaz kılmaya vakte hazır olmak için ezan okunmadan önce abdest almak, maşallah sizi tebrik ederim. Yani siz ezan okumadan önce abdest aldınız, hazırlık yaptınız. Ne olmuş oluyor şimdi? Mendup abdestin adaplarından, güzelliklerinden olmuş oluyor. Cebe koydunuz bu sevabı. Hiç yoktan bu sevabı, bu ecri cebe koydunuz. E, ezan okunurken okunup da alsaydınız vakit girince bu, bu, bu sevabı cebe koyamayacaktınız. E ama yani e, birçoğu da önceden almıyor. Ezan okununca alıyor. E bunlar abdest olmuyor mu? Olmaz olur mu? Oluyor. Ama cebe koyamıyor böyle. Yan cebe fazladan sevap girmemiş oluyor.
Kusur olan kişiler.
Efendim?
Kusur olan kişiler.
İşte ona geleceğim şimdi sen. Sen bunları okudun mu yoksa ya Metin Efendi? Hay Allah. Özür sahipleri, özür sahipleri yani <clears throat> abdesti alsa da abdesti tutmayan, idrar devamlı akıtıyor veyahut da devamlı bir yerinden kan akıyor gibi dinmesi dinmiyor veya bir akıntı var yani. Vücudun dışına bir akıntı var. Bu özür yani. Abdest alsa da yine tutmuyor, devam ediyor. Böyle kişiler, bu bir namaz vakti, iki namaz vakti bu şekilde devam ediyorsa sen özürlüsün demektir. Bu gibi kişiler, özür sahibi olan kişiler ise müstesnadır. Onlar ezan okununca, okunurken abdest almalı. Vakit girince abdest alacak. Özür sahipleri. Onun o şekilde abdest alması mendup adaplarından, abdestin adaplarından olmuş. Ama böyle özür sahibi değilse vakit girmeden önce abdest alması ecirli, sevap, mendup, güzel. Ama özür sahibi ise vakit girince abdest alması, ezan okunurken abdest alması mendup, güzel.
Abdest alırken yüksekçe bir yerde bulunmak. Yine bu da mimariyi ilgilendiriyor. Abdest alma yerlerinin yapılması, yapılması, tasarımı. Bu, bu da abdest alma yerinde yukarıda olmak, yüksekçe bir yerde olmak, abdest suyunun aşağı akması. Yani neden bu? Üzerine sıçramaması için. Abdest suyunun etrafa sıçramaması için. Üzerimize sıçramaması için. Abdest sularının elbiseye sıçraması önlenmiş olur diyor burada. Abdest alırken yüksekçe bir yerde bulunmak. Öyleyse abdest aldığımız lavabo derin olacak. Geniş olacak, derin olacak. Abdest aldığımız eğer umuma açık bir yerse burası, işte camilerin abdest alma yerleri gibi, abdest suyunun düştüğü yer derince olacak. Eğer üstte, yüzeyde ise oraya damlayan su üzerimize sıçrar. Bu da bu sefer kerih olur yani. Abdest sularının üzerine sıçraması doğru olmaz. İşte bu nedenle abdest alınan yerlerin mimarisi, tasarımı, çizimi şöyle olacak diye kafa yormak, işte kafa yorarken de buna dikkat etmek, abdest suyunun düştüğü yerin derin olması, abdest alınan kişinin daha yüksek yerde bulunması abdestin adaplarından, edeplerindendir. Bugün camilerimizde hemen hemen yeni yapılan camilerimizde buna dikkat ediliyor gibi. Ama önceden, önceki mimarilerde önemsenmiyor. Can nasıl olsa cami yaptık, hani namaz kılacağımız yer. Bu da imkan meselesi galiba. Ona çok, ama o abdest alınan yer yapılıyorsa o da yapılabilir aslında. Önceden buna çok riayet edilmiyordu. Hakikaten yani musluğu açtığında üzerine tamamen su sıçrıyordu yani. Çok çekinmek, korunmak gerekiyordu. Ama yeni yapılan camilerimizde bu abdest alma yerlerinin genelde buna uygun olduğunu görüyoruz. Bundan sonra da dikkat edelim. Evlerimizde özellikle. Bir özür bulunmadıkça abdestte başkasından yardım istememek, istememek abdestin adabındadır. Yani gel çocuğu çağırıyorsun, işte eşini çağırıyorsun veya sen biraz işte hocasın ya veyahut da Büyüksün ya, gel buraya benimle bir su dök falan diyorsun. Yani bu mütevazilik değildir. Bu biraz insana egoistlik verir, biraz insana kibir, gurur katar için içine sakıncalıdır. Yani insanın bir özrü bulunmadıkça eli tutuyor, ayağı tutuyor. Bir özrü bulunmadıkça başkasından yardım istememesi abdestin adabındandır. İstersen abdestin edebine, adabına aykırı olmuş olur. Daha mekruhtur o. Elhamdülillah bizim elimiz ayağımız tutuyor. Enver abi değil mi? Sen abdest alırken eline su döküyorlar mı? Kendin yapıyorsun değil mi maşallah? Tamam. İşte bu başkasından yardım istemek abdest alırken doğru değil yani. Gel elime su dök, işte sen yardım et, ayağımı tut, elimi tut falan. Buna gerek yok. Ama özrün varsa, ayağını kaldıramıyorsan, elini uzatamıyorsan, suyunu kendin dökemiyorsan o zaman başkasından yardım istemek gerekir. Bunda bir sakınca yoktur. <clears throat> Muğire bin Şube'nin yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz abdest alırken ona su döktüğü nakledilir. Muğire bin Şube'nin yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah abdest alırken ona su döktüğü nakledilir. Böyle bir rivayet var. Yani kişiye yardım için su dökülebiliyor. Gerekirse. Ama yardım istemesi, gereksiz yere yardım istemesi uygun değil. Abdest sırasında bir zaruret, mazeret, özür bulunmadıkça başkasıyla konuşmamak. Ya abdest alırken konuşmamak. Konuşmamak adaba uygun olan. Edebe uygun olan konuşmamaktır. Bunların aksi zaten mekruhtur. Çünkü konuşmak abdest alanı duadan alıkoyar. Abdest de bir ibadettir. Gerçi abdesti bozan şeylerin içinde konuşmak bozmaz. Ama abdestin güzelliğini, özelliğini giderir, ecrini, sevabını düşürür.
Tam böyle kolumu yıkayacaktım. Kolumu yıkarken selam verdi adam, konuştu, laf attı. Rabbim benim amel defterim ne olur sağımdan alabilir. Böyle bir tefekkür bu düşünceyle, ama mecburen konuşursa birisi, laf atarsa senin o hissiyatını, haleti ruhiyeni bozmuş oluyor. Bu nedenle abdest alana alanla konuşulmaz, abdest alana selam verilmez. Abdest alanı duadan alıkoyduğu için konuşmak abdest alırken doğru değildir. Mekruhlar arasındadır. Abdest alırken bir zaruret bulunmadıkça konuşmamak abdestin adabındandır. Abdest alırken sıkı olmayan parmak yüzüklerini oynatmak, gevşek olan parmak yüzüklerini oynatmak, yüzük darsa oynatarak altına suyun girmesini sağlamak gerekir. Ama gevşekse oynatmana gerek yok. Oynatırsan doğru değil. Zaten gevşek. Ebu Rafi' radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdest alırken yüzüğünü hareket ettirdiği nakledilmiştir. Yani dar olan yüzüğün oynatılması doğrudur. Altına su girmesi için. Abdeste ağıza ve buruna su sağ el ile su vermek, sol ile de sümkürmek, burnu temizlemek abdestin adabındandır. Kulakların iç kısmını ıslatılmış serçe parmağıyla meshetmek abdestin adaplarındandır. Boynu meshetmek, evet, Hanefilerde tercih edilen görüşe göre boynu meshetmek müstehap veya menduptur. Hanefi'ye göre söylediğimiz zaman boynu meshetmek menduptur, adaptandır. Talha bin Mutarrif babasından, onun da dedesinden naklettiği Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin boynunu meshettiğine dair hadis zayıf kabul edilmiştir. Bu yüzden fakihlerin çoğunluğu boynu meshetmeyi evet sünnet derecesinde görmemişlerdir. Ama Hanefi'ye göre boynu meshetmek menduplar, adaplar arasındadır. Evet, Rabbim abdesti dört dörtlük böyle sünnetiyle, adaplarıyla, menduplarıyla alarak şefaatine ermeyi abdestimizin nasip eylesin. Bu güzel abdestlerle de namazlarımızı kabul eylesin Rabbim. El Fatiha.